Efendim sizin de buyurduğunuz gibi KUR'AN-I KERİM yirmi üç sene zarfında ayet ayet, sure sure nazil olmuş. Kur'an-ı Azimüşşan'ın sahibi olan Cenab-ı Hak, Cebrail adında büyük bir meleği tarafından sevgili Peygamberimize <clears throat> çeşitli şekillerde getirmiş, talim ettirmiş. Cebrail aleyhisselam nasıl talim ettirdiyse Hazreti Peygamber de ümmetine, o zamanın insanları, ashab dediğimiz ilk Müslümanlara o şekilde talim ettirmiş. KUR'AN-I KERİM bir bütün. Yani ilk suresi Fatiha suresinden itibaren minel cinneti ve nas'a kadar bir bütün halinde, harfiyle, harekesiyle, her şeyiyle bir bütün. Bunlardan bir tanesi ayrıldığı zaman, çekip aldığınız zaman Kur'an, Kur'an olmaktan çıkıyor. Yani Türkçesi KUR'AN DEĞİLDİR. Kur'an'ın Türkçesi KUR'AN DEĞİLDİR. Kur'an'ın esas KUR'AN olan kısmı lafzıdır. Türkçeleştirildiği zaman ki Türkçeleştirilmiştir. Bu Türkçeleştirilmesinin sebebi de Kur'an'ı anlamak içindir. Bu normal tercüme edilmiştir.
Yani tercüme edilmiş değil mi?
Yani hangi dile çevrildiyse Kur'an'ı anlamak için yapılmıştır. Yani hangi dilden olursa olsun çevrilen, o dile çevrilen KUR'AN, KUR'AN DEĞİLDİR. Kur'an'ın esas lafzı Kur'an'dır.
Yani Arapçadır.
Evet.
Bu KUR'AN kendi içinde kendini böyle tarif ediyor mu?
Ve tabii şimdi ben şunu söyleyeyim. Yani KUR'AN <clears throat> e, Arapça diyoruz ama Arap bile anlamıyor Kur'an'ı. Kendi lisanı olmasına rağmen Arapların çoğu, uzman olmayan Araplar, bu konuda uzman olmayan Araplar kendi lisanları olmasına rağmen anlamıyorlar. Çünkü Kureyş lehçesiyle nazil olmuştur. Yani her bir harfi bire mucizedir. Ben bir hatıramı anlatmak isterim müsaadenizle. İki akşam önce çok yeni taze bir yerde e, dua münasebetiyle bulundum. İşte Bakara suresinin e, ilk başındaki Elif Lam Mim burayı okudum. Duadan sonra adam, ev sahibi adam e, gözyaşlarıyla dedi ki, tabir aynen söylüyorum, hoca beni ağlattın dedi.
O sizin kalbinizin inceliğindendir dedim. Yok yok dedi. Ben Kur'an'ı bilmem dedi. Ben Kur'an'ı anlamam. Okumasını bilmem. Fakat çok iyi dinleyiciyim dedi. Bana çok tesir ediyor dedi. Çok tesir etti. Hele o elif lam mim dediniz ya dedi. O elif lam mim benim içimi yaktı dedi. Düşünün, elif lam mim hurufu mukatta dediğimiz harflerdir. Kesik kesik olan harflerdir. Birçok surenin başında bulunan harflerdir. Bu harflerin müfessirler tarafından tefsir edilmişi yoktur. Mütercimler tarafından tercüme edilmişi de yoktur. Yani derler ki Allahu alemu bi muradi, yani bundan Allah ne kastettiğini kendisi daha iyi bilir. Bunun manası yok. Manası olmayan, manası bilinmeyen harflerin tesir etmesini düşünün. Ayeti kerimeler eğer başka lisanlara çevrilip bu Kur'an'dır diye Müslümanların önüne konulduğu zaman bunun tesiri olmaz.
Peki Sayın Hocam, e, Elif, Lam, Mim, e, bizim için de bir okur musunuz?
Evet.
Bize tesir eder mi bilmiyorum da o kadar. Seyircilerimiz e, merak edecektir.
Evet.
O insanı ağlatan bu ayet nedir?
Evet. Hemen mi okuyalım?
Yani e, onun misalini bir verin.
Yoksa
Ardından sohbete geçer, diğer şeyleri de okuruz. Sıcağı sıcağına.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.